Bak şimdi Anişko, şimdi elini veriyorsun tamam mı? Buradan da belime sarıl sıkı sıkı gözlerimin içine bak. Gözlerimin içine bak. Hop. Evet. Ra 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 ra. Hop.
Kız hanım bu nasıl danstır böyle be ya? Sen Kadir'in orada bunları yapasın. Er bir keşler terk eder oracı. Hemencecik.
Ay Anişko bu bir tango, tango aşkın şehvetin dansı. Tangoyu nasıl bilmezsin?
Olmaz böyle, olmaz. Gübek atacaksın, gübek gübek. Böyle, böyle, böyle yapacaksın ki bahşiş versinler. Bak ben sana şimdi öğreteceğim. Nasıl bahşiş toplanır, nasıl müşteriler kazanılır bak şimdi. Aman Allah'ını seven alkış tutsun. Adil abiler, beyler. Kimler alkış tutmaz? Kafacıklarında saç kalmasın inşallah. Hadi.
Aman! Kimler alkış tutmaz kafası keltoş olsun. Alkış tutan eller para bulsun.
Aferin. Şimdi ellerini ıslat böyle böyle. Böyle. Koy kafacığının üstüne böyle. Şimdi şıklat. Böyle, böyle, böyle. Sonra koy elicağızını böyle burana böyle. Öteki elini de böyle yuvalak çiz. Çiz böyle kıvır, kıvır. Kara çalı gibi girdin aramıza. Kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Hadi sonra çök dizlerinin üstüne çök çök çök. Öyle çamaşır çitiler gibi böyle böyle yap. Böyle böyle böyle. Hadi hadi yap yap. Sonra öteki elini yumruk yap böyle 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 vur. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara. Salla salla vur duvara. Sonra böyle girden kır. Bayıl böyle böyle. Böyle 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 böyle. Spali yapıştırsınlar alnına onun için. Böyle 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 yap. Hadi bayıl bayıl.
Kız anne kız bayılayım şimdi.
Bayıl bayıl.
E bayılıyorum o zaman.
Ah.
Ay bana bir şeyler olur.
Havada ne yaparsın öyle bayılmayacağım be ya. Böyle omuzlarını titreterekten böyle edalı edalı. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala. Spali yapıştırdılar. Hadi yap bakayım yap.
Böyle böyle.
E, öyle.
Al kızını koy çuvala. Böyle.
Evet. Hadi. Çok güzel oluyor. Hadi hadi. Sen bu işi çok becereceksin. Maşallah. Maşallah çok beceriklisin. Bensiz yap. Kalk hadi hadi hadi. Hadi oyna. Hadi. Karaçalı gibi
Gibi girdin aramıza. Karaçalı gibi girdin aramıza. Al kızını koy çuvala. Al kızını koy çuvala.
Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al kızını koy çuvala. Salla salla vur duvara, salla salla vur duvara.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.